En büyük korkum, tek korkum anneme benzemen. Niye demiyorsun daha önce? Aslan ben senin annen değilim. Bu saatten sonra da neyinim onu da bilmiyorum.
Saçmalıyorsun Devin. Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam. Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün korkularım. Gururum bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden sonsuz endişem. Savunmam bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz.
Oğlum.
Efendim anne.
Kahvaltıya geliyorsun değil mi?
Yok, beklemeyin beni siz yiyin.
E ciğer getirmiştim sana, yaptırdım ya.
Ben yedim, size afiyet olsun.
İyi tamam. Ha bak ne diyeceğim, aklıma geldi. Devin ne yapıyor? Ha ne zaman başlıyoruz bu düğün hazırlıklarına? Vakıftan arkadaşlarım da böyle sıkıştırıp duruyor beni.
Eli kulağında anne, merak etme, eli kulağında. O dernekteki arkadaşlarına söyle. Çok yakında karşılıklı göbek atacağımız günler gelecek. Tamam.
İnşallah, inşallah. İyi hadi bakalım o zaman. Madem selam söyle.
Aleykümselam.
Görüşürüz, bay bay.
Abi o değil de
O değil de ne?
şey yaparken abi ben çöpleri şey yaparken bunda şey sandım abi, çöp sandım. Okumadım ama. Okuyamadım yani okumak için bakmadım abi. Aşk olsun.
Ekrem. Hadi.
Aman abi.
Ne gördün?
Abi Kur'an çarpsın ben çöp möp var mı diye bakıyordum yani.
Ne gördün Ekrem?
Evlilik sözleşmesi abi.
Yorumun nedir?
Nasıl abi?
Söylesene oğlum bir şey, yorumun nedir?
Abi ben anlamam ki yani bu işten. Sen zaten bilirsin neyin neyin olduğunu.
Eko! Oğlum bir şey söylesene, nedir? Yorumun nedir?
Bayağı mı abi? Değil mi açık açık?
De.
Ah be abi. Ah be abi. Ya olacak iş mi abi bu be? Ya vallahi bak şimdi devi yengeye bir de abi yapılır mı bu ya? Şimdi sen onu korumak için yapıyorsun. Ben biliyorum seni. Tamam senin niyetin iyi tamam ama... Abi yengem imzalar mı onu ya? Kurban olayım yani. Aysel mi abi Devin yenge? Abi bu arada Aysel demişken bunun kardeşi falan var mı? Sen biliyor musun abi? Ya niye soruyorum biliyor musun? Bir kız geldi geçen bir mekanda bir arıza falan çıkardı da ben hallettim hemen. Sorun yok. Ya bu Tanju'yla bu kardeş falan bir şeyler ya.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun sen?
Ne diyorum? Ne diyorum abi ben? Ne diyorum ben?
Dön şuradan.
Şantiye değil mi abi?
Dön buradan.
Tamam abi.
Bütün yaramazlıkları yapmışız. Gün bitmiş, akşam olmuş, artık eve döneceğiz. Seninki tutturdu. Abi dedi ne olur keçilere...
Aslan diyelim mi lütfen?
Deriz. Aslan deriz. Aslan gitmek istemiyor. Böyle kaşla göz arasında bu gitmem gitmem diye böyle bir ağaca böyle kedi gibi tırmandı en üstüne. En üstüne. Aslan in aşağı gitmemiz lazım diye bağırıyorum ben buna. Bağırıyorum yok. Öyle koca adam gibi böyle koydu elini böyle uzaklara bakıyor falan. <laughs> Sanki görsen var ya ömrünün sonuna kadar orada keçilerle beraber yaşayacak ha. Hiç eve dönmek istemiyor yani. Bir süre sonra ben yoruldum. Bağırmaktan, çağırmaktan bir de inmişiz çıkmışız falan. Ağaca verdim sırtımı. İçim geçmiş. Bir süre sonra seninki e, aslan uyandırdı beni. Abi açım. Tamam dedim ama etrafa bir baktım. Zifiri karanlık. Gece çökmüş. Hii. Ben kaptım bunu. Dedim oğlum koş. Epey bir yol var ha köye kadar. Koşa koşa gittik biz. Millet telaş içinde. Herkes bir sağa bir sola gidiyor. Biri geldi sonra dedi ki oğlum saatlerdir sizi arıyoruz dedi. Durum fena. <laughs> Tuttum bunun elinden. Köy meydanına doğru gitmeye başladık. Meydanda biri var bağırıp çağırıyor böyle. Yırtınıyor. Hülya Soykan. Bize doğru yürüyor. Ben de tuttum Aslan'ın elini. Buna doğru yürüyorum. Bir yerde karşı karşıya geldik. Bana bir baktı. Sonra döndü Aslan'a. Bir sarıldı bana. Bir sarıldı. Kemiklerini kıracak gibi. Hani öyle bir sarılma.
Sonra?
Bana baktı, ayrıldı aslandan. Bakıyor, yani köy meydanındayız. Milletin ortasında çoluk çocuk, herkes orada. Dedim herhalde sıra bende. <laughs> Açtım böyle kollarımı. Filmlerdeki gibi. Bana baka baka yaklaştı. Yaklaştı, yaklaştı.
Enseme bir tokat attı. Devrilecektim, dikildim. Bir tokat daha.
Aa! Beyefendi ne yapıyorsunuz beyefendi?
Hanımefendi ben öyle bir içeriden ses gelince...
Hayır, lütfen kapıdan uzaklaşır mısınız? Devin Hanım içeride seansta.
Kapıdan...
Randevu aldınız mı?
Bu ne biçim üslup yani sen niye celalleniyorsun ki şimdi?
Beyefendi içeride danışan var.
E tamam.
Ne arıyorsun sen burada?
Seni.
Devin Hanım ben tuvalete kadar gitmiştim. Geldiğimde beyefendi kapının yanındaydı.
Tamam, tamam Ayça. Bize biraz izin verebilir misin lütfen?
Peki.
Hani birbirimizin iş yerine gelmiyorduk? Gelmek yasak ama basmak serbest, öyle mi?
Sen bir sakin olur musun? Sana anlatacağım. Ne basması? Neyi basması ya?
Aslan seansın ortasındayım. Oldu olacak içeriye de girseydim bari.
Sen niye her şeyi yanlış anlıyorsun? Ha? Ben burada bizim için bir şeyler...
Biz diye bir şey yok. Aslan.
Efendim İskoç. Nasıl ya? Peki tamam. Beklesin geliyorum ben.
Bugünlük bu kadar diyelim mi? Yarın için yeniden randevu alırsın.
Hı, olur. E ama şey, e, bu uzayana kadar bekleyeyim değil mi? Ha?
İstediğin zaman çıkabilirsin.
Eko.
Abi.
Voltaya ilerle oğlum.
Ne oldu abi?
Ati voltayı basmış.
Kim nereye basmış?
Ati voltayı basmış oğlum, ilerle.
Nerenin fıkrası abi bu?
Ona bakacağız. Bir gidelim de.
Demek ses kaydı çıkmış ortaya.
Şu bana bak oğlum, o binaya falan böcek koymuşlardır kesin ha.
Komik adamsın aslan.
Ee?
Ne?
Ne istiyorsun sen şimdi benden? Buraya geldin. Arkana da almışsın bu mafya bozuntularını. Benim dükkanımı basmaya geldin şu anda. Ben de bunu bilerek senin karşında oturuyorum.
Aslan senin yüzünden kendi kanalımda çalışanlarımın önünde rezil oldum. Yetmedi. Yine senin yüzünden amcan gelip açık açık kanalıma çökmek istediğini söyledi. Bir de bana bir hafta mühlet verdi. E'si şu. Amcana hakim ol. Kendine hakim ol aslan. Tamam?
Yoksa?
Yoksa ne?
<laughs> Var ya bak. Cümlenin en can alıcı yerinde hep böyle tutukluk yapıyorsun. Yapma bunu. Cümlenin sonunda yoksa, yoksa o cümle güdümsüz bir cümledir. Mesela sana bir örnek vereyim. Yoksa senin belan, yoksa senin ümüğünü sıkarım gibi bir şey söylersin. Karşıdaki insan korkar, pat diye her şeyini verir. Ya da şöyle yapar, korkmaz, belindeki silahı çıkartır, kafana sıkar. Ondan sonra arkadaki bu mafya bozuntularına da birer tane atar. Hepinizi çöpe atar sonra. E kader.
Anladım. Ben diyeceğim dedim dostum.
Dur, dur, dur. Ben de sana diyeceğim şimdi bak, dinle. Ben amcam gibi bir insan değilim. Ben iş adamıyım. Ben sana bir teklifte bulundum. Senin dükkanına geldim. Sen minnet etmedin. Eyvallah. Şimdi sana yepyeni bir teklifte bulunacağım. Amcam sana ne veriyorsa bir kuruş fazlasını veriyorum. Dur lan dur, daha bitmedi, otur. Sana üç tane seçenek sunuyorum. Bir, ya amcamın teklifini kabul edersin, kucağına oturursun. İki, ya benim teklifimi kabul edersin, benim kucağıma oturursun. Üç, ya da bizim kafamıza sıkarsın.
Peki ben de şöyle söyleyeyim. <clears throat> Bir, ben senin mekanına basmadım. İki, sen beni çok yanlış tanımışsın. Üç, bir daha bana bulaşırsanız bedelini ödersiniz. Tamam?
<laughs> Sana var ya bir hafta süre veriyorum. Güzel güzel düşün. Sakin sakin düşün.
Siz de iyi düşünün aslan.
Şimdi bu herif yan çizmesin. Kanal bize lazım biliyorsun.
Bunda nerede o yürek? Ekrem abi, yengen.
Ben de abi yenge. Merak etme.
Ne yapsaydım oğlum? Ha?
Vurmayaydın adamı. Bana haber verseydin.
Adamlar topla tüfekle bahçeye girdiler. Seni mi bekleyeceğiz biz evde?
Ya niye vuruyorsun sen adamı kardeşim? İlla amcamla bir gövde gösterisi peşindesin. Güzel güzel konuşsan adamlar belki çıkıp gidecekler ya.
Doğru, konuşarak çözebilirdim. Yani kesin sen de böyle bir şey yapardın. Birleşmiş Milletler iyi niyet elçisisin ya.
Anne.
Aslan sen İbo'nun ne yapmaya çalıştığını anlamıyor musun? Ha? Ben bunu yapmasaydım iki gün iki güne kalmaz çiftliğin ortasına gelip bayrağını dikerdi.
Yavaş. Biz ne güne duruyoruz?
Doğru, sen ne güne duruyorsun ben bilmiyordum da ben. Hanidir ortada yoktun ya.
Ha? Ya ben de ne zaman konu devine gelecek diye bekliyordum. Söyle ha, dinliyorum seni.
E sahi Devin nasıl, iyi mi? Yemeğe gelmez mi?
Bak ben senin oğlunum. Senin bu zarflarına gelmem. Bu Çağrı Efendi'nin yularını elinde tuttuğunu bilmiyor muyum sanıyorsun? Evlilik sözleşmemi biliyorsun zaten. Haberin var. Hatta kavga ettiğimizi düşünüyorsundur. Hatta ve hatta belki ayrıldığımızı düşünüyorsun. Bak bilmediğim bir şey var. Ya da bilmek istemiyorsun. Sana ben anlatayım. Ben Devin'e deliler gibi aşığım. Ben bu cümleyi şu zamana kadar hiçbir kadın için kurmadım ama Devin için kuruyorum. Yani sen ne yaparsan yap. Bize engel olamayacaksın. Bak bunu bil. Bunu bil.
Ya anne, ahırdan bozma evlerin bile kirası yirmi binden başlıyor. Yani ben bunu çalışıp nasıl ödeyeyim?
Ceylan, yürü sofraya, benim canımı sıkma.
Damat nerede?
İstirahat ediyor babaannem odada.
Çağır gelsin buraya. Herkes sofrada yiyecek yemeğini. Burası pansiyon da değil, otel de değil.
Çağırmıyorum. Var mı bir diyeceğin?
Leyla hemen kocanı buraya çağırıyorsun.
Anne saçmalama. Bırak odasında kalsın. Çocuklar burada.
Sen dalga mı geçiyorsun? Şimdi mi aklına geldi çocuklarımız olduğu?
Leyla yemeğini istersen be.
Babalarını pipetle beslenecek hale getirmeden evvel hakkında değil miydi çocuklarımızın olduğu?
Bana bağırma.
Bağırırsam ne olacak ya? Hadi gel beni sustur.
Bağırma sofrada.
Hadi beni sustur. Hadi sustur beni. Ceylan, Kaya ve Zeyno'yu al odalarına götür.
Hadi. Hadi Kaya.
Kaya neden hiç konuşmuyor? Siz hiç bunu düşündünüz mü? Hı? Ben söyleyeyim size. Çünkü soykan pisliğinin içine doğdu.
Laflarına dikkat et.
Etmiyorum. Ama siz hareketlerinize dikkat edeceksiniz. Benim hayatımın şimdi sıra Kaya'ya mı geldi? Biri çocuğun önünde adam vurur, biri babasının suratını tanınmayacak hale getirir. Aldatılmama mı takıldın güzel kardeşim? Sana ne? Sana ne? Kıymetli annen beni apar topar bu adamla evlendirirken sen neredeydin? Arka bahçede defter yakmak çok kolay Aslan. İşlerini temizlemek istiyorsan önce burayı temizleyeceksin, bak burayı.
Kimse seni zorla bu evde tutmuyor Leyla.
Hele bak. Anasının oğlu. Gördün mü Hülya bak. Ne kadar da aynısınız. Umarım el ele verip Devin'in de hayatının içine atmazsınız. Gerçi onu pek becerebileceğinizi düşünmüyorum ama. Hadi size afiyet olsun.
Abi buraya gelsen iyi olacak.